Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Rainbow Six Siege'e devam edeceğiz. İlk önce görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birçoğu kilitli çünkü güncelleniyor arkadaşlar. Yukarıda da kurulum devam ediyor diyor. Yaklaşık 39 GB'lık bir güncellemesi var arkadaşlar. O güncellemeyi yaparken de biz şimdi buradan başlayalım. Hatta biz büyük ihtimal bu ilk üçün ilk 4'ünü falan bitirirken büyük ihtimal şuraya 7'ye kadar gelir herhalde. 6 veya 7'ye kadar gelir. Böyle sırayla açılıyor arkadaşlar. Biz ilkinden başlayalım. Evet, ben bu oyuna online olarak da oynayacağız arkadaşlar. Bir görevleri bir yapalım çünkü görevler de güzel. Tamam, ben hızlı yine bitireceğim arkadaşlar. Eyvah, attık flash'ı. Evet, fotoğrafımız çekildi. Bu arada benim dünkü oynamamdaki mouse'u kullanmıyorum arkadaşlar. Şu anda ayarları bu mouse'a göre yapmıştım. Onu kullanıyorum. Bir dakika, çok kötü oynadım ya. Ben normalde yani kayda girmeden önce bir kere daha attım arkadaşlar. Onda iyiydim bayağı ya. Bunda da iyiyim de işte. <laughs> Neyse tamam. Rainbow Six Siege oynayan varsa arkadaşlar birlikte oynayabiliriz. Şurada bir kişi var. Biliyorum arkadaşlar, eyvah flash yemeseydik keşke. Keşke yemeseydik ya. Çok kötü oluyor ya. Aa. Tamam, bunu attık. Bununla mı öldüreyim? Yok, bununla öldürmeyeceğim. Bununla öldüreceğim. Evet. Bir kurşun, bir kurşun. Tamam, görev başarılı. Oo, benim var ya Rainbow Six Siege'de en fazla beğendiğim harita arkadaşlar. Ama bu harita eskiden güzeldi. Şimdi ne yapmışlar? Çok şeyler katmışlar. Oda sayısı bile genişlemiş ya, bayağı iyi. Aa, pompalı vermişler. Aa, pompalı yoktu normalde. Ben hatırlamıyorum pompalıyı. Oha! Aga, adamlar otomatik silah vermişler. Yani aga yetmez ya. Aa, bu cam kırık. Lan tahta yok burada. <laughs> Bir dakika, ben bunu öldüreceğim işte, bak gör. Bak. Aman oraya. Hayır. Hayır, ölme, sakın ölme ya. Satacağım ya. Şurada bir kişi olması lazım. Bak. Bu hep burada. <laughs> Süper. Normalde şurada da bir kişi var, şu içeride. Öyle hatırlıyorum. Tamam. Aşağıda bir kişi var, sağda ikisi. Biz ilk önce şuraları bir halledelim. Burası temiz miydi? Burası temizmiş. Bak. Bekle kardeş. Buraları %100 olur. Bir dakika, başım dönmeden. Evet, hastacı buldum. Aslında hastacının odasına gelip öyle şey yapsak. Bir dakika, biri var. Ses geliyor.
Aman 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 aman. Ay, otomatik vermeli çok iyi olmuş ha. Biz tahtayla kapatabiliyor muyduk buraları? Bir bakalım. Yok, kapatamıyoruz. Biz hastacı alıp kaçamayız aga ya. Şurayı açalım mı? Biri var mıydı lan burada? Açtık ama neyse. Biz hastacı bir dokunalım bir dakika. Dolduralım şunu kral. Gel bakayım.
Hostage secured. Extract the hostage.
Sen şurada dur. Çünkü birileri gelecek.
Get the hostage. Need to re-secure the hostage.
Ölürüz valla.
Hostiles approaching. Keep the hostage secure.
Bak evde kim ne var ne yok hepsi geliyor. Aa. Gelmedi lan. Vallahi ses yok. Hastacın sesiymiş o. Bizim şu 54 metredeki yere gitmemiz lazım. Bu ne oğlum? Beni dışarıda bekliyorlar bunlar. Aman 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 aman.
Hostage free.
Hostage.
Secure the hostage.
Tamam.
We've got the hostage. Get them to the extraction point.
Kesin dışarıda biri var ha. Ya pompalı vermesi iyi olmamış ya. Normalde pistoldü. Anam. Aa, azaltmışlar lan bence.
Well done.
Normalde bu kadar az değildi.
Hostage extracted.
Ya dışarıda 3 kişi vardı diye hatırlıyorum. Önceden. Biz devam edelim arkadaşlar. Bu olaylar kısa sürdüğü için devam ediyorum. Bu harita da güzel. Uçak modu da güzel. Online'da uçak modunu severek oynuyorum. Bayağı iyi. Bakayım bunun silahlarında herhangi bir değişiklik göremedim. Evet, bunda herhangi bir değişiklik yok. Bunda en güzel silahlardan bir tanesi de şu var arkadaşlar. Basabilirsem. Heh, bu. Bu direkt yani kapıyı kırıyor. Bir dakika, onu deneyeceğiz. Tamam, bunu deneyeceğiz. Şurada biri olması lazımdı. Şuradaydı. Aha, attı flash'ı. Tamam, gel kral. Bak şurada. Bakın görmeden vuracağım. Tamam. Aldık. Kanka şurada biri olacak. Tamam, şurada biri bak. Bak burada. Tam koridorda. Helal olsun. Biz şimdi rehineyi alsak direkt üstümüze dalsınlar, daha mantıklı. Normalde yukarıda da biri var. Biz direkt rehineye gidiyorum. Tamam, helal olsun. Bak şurada biri var. Şuraya bir hemen kırayım. Şurayı kırsak mı acaba? Bak. Bak bir dakika, ben size göstereyim. Şuraya basıyorsun kral. Böyle duvar patlıyor. Şurayı da kıralım.